Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam bugünkü sorumuz da önemli, bir ilginç bir soru aynı zamanda o kadar da. Mahşer günü, günahı ne kadar çok olursa olsun, kalbinde imanı olan bir kimse muhakkak kurtulacak mı?
Mustafa Bey, kitaplarda anlatırken insanı cennete götüren amel değil imandır buyuruyorlar. Ehl-i sünnet alimleri. Amel değil, imandır. Eğer amel insanı cennete götürseydi, İblisin buyuruyorlar, 200 bin senelik ameli var, ibadeti var. İşe yaramadı. Allah-u Teala karşı kibretti. Tepeden baktı. Allah-u Teala sorgulamaya kalktı ve reddedildi. Reddedildi. Ameli çok. Ameline bakılmadı. Çünkü Allah-u Teala'nın insanların yapmış olduğu ibadeti ihtiyacı yok. İnsan her bakımdan Cenab-ı Hakk'a muhtaçtır. Her bakımdan, her an muhtaçtır. Evet. Allah-u Teala'nın yarattıklarının hiçbirisine bir ihtiyaç söz konusu değil. Onun için iman esastır. İman esastır. Bu sebepten dolayı da ehl-i sünnet alimleri buyuruyorlar ki bir kimse günahı ne kadar çok olursa olsun, mesela Bahattin Buhari Hazretleri talebelerine, yani dağlar kadar günahınız olsa bile imanlı gitmeye bakın ahirete. Oraya imanlı gitmeye bakın. İmanını kurtarırsa, günahı ne kadar çok olursa olsun. Ha, Cenab-ı Hak diler, ölürken ölüm acısını şiddetli yapar, günahını silkeler. Kabirde azap eder, günahını silkeler. Mahşerde bekletir, günahını silkeler. Ha, buralarda temizlenmediyse cehenneme koyar, bir miktar cehennemde kalır ama sonsuz olarak cehennemde kalmaz bu kimse buyuruyor. Yine cennete gider. Kalbinde imanı varsa. Hatta zerre kadar imanı buyuruyor. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalbinde zerre kadar imanı olan cehennemde sonsuz olarak kalmayacak, çıkarılacaktır buyuruyor. Açık, net, kesin bu. Tabii ehl-i sünnet alimleri bunları anlatırken mesela İmam Gazali Hazretleri imanı böyle muma benzetmiş. Bu mum, bu iman. Evet, esas olan bu. Amel bunun etrafındaki fener gibidir. Muhafazasıdır.
Fanus.
Fanus. Fanusu çektin. Her türlü rüzgara açık.
Üfledim mi söner.
Sönebilir. Sönebilir. İmanın kalabilmesi için, muhafaza edilebilmesi için amelin olması lazım. Bunun için şart. Ve iman edip salih amel işleyenler mealinde ayet-i kerimeler var. İmam Gazali Hazretleri rahmetullahi teala aleyh uzun uzun anlatıyor bunları. İman edip salih amel işleyenler. Niye salih amel? Bu imanın muhafazası içindir. Şimdi siz sordunuz, dediniz ki imanını kurtarırsa, dağlar kadar günahı da olsa bu kurtulur mu? Kurtulur da ehl-i sünnet alimleri buyuruyor ki yani bu imanı nasıl koruyacak o ana kadar? Nasıl muhafaza edebilecek? Yani bu iman sönmeden bu kimse günah işleye, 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 işleye son nefeste imanı nasıl kurtarabilecek? Zor iş buyuruyor bu.
Bütün ibadetler son nefeste imanı kurtarmak içindir. Mesela ölüm anında buyuruyor, ölüm anında ruh ayak uçlarından başlar çekilmeye. Beyinden de çekilir. Görme kaybolur. Ama işitme, ruh tamamen aynı şekilde bedeni terk edinceye kadar işitme devam eder. Gözün görme şekli de değişir buyuruyor. Kalpte olan kalır. Baştan da aynı şekilde çekildiği zaman ruh, oradaki beyin fonksiyonları, hafıza, hafıza hepsi gider. Akılda bir şey kalmaz. Dolayısıyla kalpte ne varsa o çıkar. Onu söyler bu. O ne demek? Mesela ben hafızama birçok bilgi yüklemişim. Çok şey biliyorum. Ama ölüm anında oradan ruh çekilince o hafızadakiler hepsi gidiyor. Hiçbir şey.
Sıfırlanıyor.
Sıfırlanıyorsun. Sıfırlanıyorsun. Dünyadayken ben hep Allah demişim, la ilahe illallah demişim, la ilahe illallah Muhammed Resulullah demişim, estağfurullah demişim, subhanallah demişim, elhamdülillah demişim, Allahu Ekber demişim, namaz kılmışım, Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam hayatını okumuşum, sık sık onun hayatını tekrarlamışım, Eshab-ı Kiram Aleyhim'den Efendilerimizin hayatlarını okumuşum, onları tekrarlamışım, anlatmışım. Tabii bunları okudukça, anlattıkça, okudukça, anlattıkça, söyledikçe beynimde evet yer ediyor ama bu kalbime de iniyor. Ölürken otomatik olarak Ya Resulallah, Estağfurullah, Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. O zaman bu çıkacak. Sen şimdi dünyada hiç ibadet yapmamışsın. İmanın vardı. İbadet yapmamışsın. Kalbe inmemişsin. Ölüm anında bir sıkıştırdılar seni. Kalpte yok bir şey. Kalpte fıskı fücur. Ya günah. Dünyadayken hiç itaat etmemişsin. İbadet yok. Günah çok. O zaman da sıkıştır verince yani ölüm anı orası kritik bir geçiş. Hem de çok önemli bir geçiş. Yani dünyadan ahirete geçiyorsun. Dünyadan ahirete geçiyorsun. O geçit durup dururken aynı şekilde buyurun efendim, hoş geldiniz, sefa geldiniz, güle güle demiyorlar. Orada şeytanı da musallat ediyorlar sana. Şeytan da geliyor, iblis de geliyor, yardımcılarıyla beraber geliyor. Dünyada sen aynı şekilde kalbine indirmemişsin bu bilgileri. Nasıl o geçitten geçebileceksin? Şeytanın o vesveselerini nasıl atlatabileceksin? O çok zor bir iş. Mesela kitaplarda anlatılırken Allah-u Teala'nın merhameti sonsuz çünkü kendisi bildiriyor. Erhamür Rahiminim ben buyuruyor. Merhametlerin en merhametlisiyim. Merhametlisiyim. Tabi bunları İslam alimleri açıklarken buyuruyor ki elbette buyuruyor. Mesela Ehl-i Sünnet alimlerinden bir zatın talebesi diyor ki efendim yani Allah-u Teala merhametlerin en merhametlisi değil mi? Elbette yavrum buyuruyor. En merhametlisidir. Ama niye bazen bizi korkutuyorsunuz öyle? Yavrum buyuruyor. O merhametlerin en merhametlisi. Ama o merhamete kavuşabilecek sebeplere yapışmazsan o merhamete kavuşamazsın buyuruyor. Sen başka bir arabaya binmişsin. Ne bileyim hani diyelim ki Buhara'ya giden aynı şekilde uçağa binmişsin. Mekke'ye gideceğim diye düşünüyorsun. Olmaz öyle şey. Olmaz öyle şey.
Mekke-i Mükerreme'ye giden ayrıdır. Gerçi Mekke-i Mükerreme'de değil, ciddiye iniyor orada ama netice itibariyle ciddi olsun.
Ciddi olsun.
Ama yani sebebe doğru yapışman lazım. Doğru sebebe yapışırsan buyuruyor ehl-i sünnet alimleri. Yani Allah-u Teala'nın merhametini harekete geçirecek şeyler yaparsan muhafaza olur. Yani ibadetleri dört dörtlük yapamazsan bile, haramlardan dört dörtlük sakınamasan bile bir gayretli olman lazım. Mesela gayret ettin, dört dörtlük yapamadın. Gayret ettin, haramlardan tam sakınamadın. Allah-u Teala zaten görüyor, biliyor. Meleklerine buyurmuş ki bak bu kulum kendisine bu kadar kabiliyet, kapasite verdim. Bu kabiliyetini, bu kapasitesini benim emirlerimi öğrenmek için sarf etti. Yasaklarımı öğrenmek için sarf etti. Emirlerimi yapmak için gayret sarf etti. Yasaklardan sakınmak için elinden geleni yaptı. Ama beceremedi çoğunu. Eksik noksan kaldı. Ama siz şahit olun. Bu benim emirlerime kıymet verdi, değer verdi. Onun için ben bunu affettim. Yaptıklarında dört dörtlük yapmış gibi kabul ettim. Öyle sevap yazın buyuruyor. Öyle sevap yazın buyuruyor. Onun için de iman olan elbette kurtulacak. İman olan, çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor. Kalbinde zerre kadar iman olan cehennemde sonsuza kalmayacak. Çıkarılacak. Ama İslam alimlerin büyüklerinden İmam-ı Rabbani Kuddise Sözleri de buyuruyorlar ki kalbinde zerre kadar olan imanı küfür pisliği bulaşmamışsa, İtikadı ehl-i sünnet itikadında bir de küfür pisliği. Yani kafirlerin inanç olarak, ibadet olarak yaptığı şeyleri yapmamış veya beğenmemiş ise, böyle pislik bulaşmamış. Dünyadayken bulaşmışsa, tövbe etmişse, günahı ne kadar çok olursa olsun, itikatta ehl-i sünnet itikadındaysa bu yine yaptığının bedelini öder buyuruyor. Nasıl öder? Dünyada Allah-u Teala buna hastalık verir, sıkıntı verir, orada temizler. Kaldıysa ölürken ölümünü şiddetli yaparlar, temizler. Kaldıysa kabirde temizler. Kaldıysa mahşerde bekletilerek temizlettirilir. Cehenneme bile gitmez bu kimse buyuruyor. Bu da çok büyük müjde. Bu da çok büyük müjde. Onun için de ehl-i sünnet alimlerin kitaplarını alıp itikadı düzeltmek lazım. Buna uygun olarak düzeltmek lazım.
Çok, çok önemli.
Evet. Ondan sonra tövbe istiğfarı dilimize pelesenk edinmemiz gerekir. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah min külli mâ kerihallah. Buna devam etmemiz lazım. Çünkü İmam-ı Rabbani Kutubu Sözleri işte kelamda da, itikat konusunda da müçtehittir. İçtihat makamında bir zattır. İmam Muhammed Maturidi ve İmam Eş'ari Hazretleri gibi bir zattır. Dolayısıyla efendim küfür pisliği, küfür bulaşı yoksa, ibadetlerinde işte yapmak için gayret sarf ediyorsa, itikat da ehl-i sünnet itikadındaysa, bu kimsenin dağlar gibi günahı olmuş olsa cehenneme bile gitmez buyuruyor bu. Peki cehenneme gidecek olanlar buyuruyor. İtikadı ehl-i sünnet itikadında olduğu halde ne bileyim Hristiyanların yortularına iştirak etmiş, Yahudilerin bilmem ne dini günlerine şey yapmış, Mecusilerin bilmem nesine aynı şekilde işte hatırdır, gönüldür diye iştirak etmiş, ha sempatiydi falan.
Sempati.
Benimsememiş ama iştirak etmiş onlara. Bunları da birisi de aynı şekilde kitaptan okumamış, birisi de bunu ikaz etmemiş veyahut da edilecek bir yerde bulunmamış. O halde aynı şekilde ölmüş. Gene iman var bunda. Ama buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri, bu küfür pisliği bulaşınca kabir azabı temizlemiyor bunu. Ölüm acısı temizlemiyor. Mahşerdeki o bekleme de temizlemiyor bunu.
Bunu ille cehennem azabı, cehennem azabı ateş olur, soğuk olur, yılan çıyan olur, onu bilemeyiz. Allah-u Teala neyle azap etmeyi murad ettiyse ona göre mi yapılır, ona göre yapılır. Ve En'am suresinin 82. ayeti kerimesinde meal olarak orada buyuruyor ki, iman edip de imanlarını şirk ile bulaştırmayanlar cehennemde ebedi kalmaktan emindirler. Onlar için bu korku yoktur. Şirk. Yani İmam Rabbani Kudüs Hazretleri'nin buyurdukları gibi o yoksa yani ebedi kalmazlar. Pislik bulaşmıştır, o da temizlenir ve çıkar. Ama itikad düzgün, günahı çok, cehenneme girse bile mutlaka kurtulacak. Netice olarak Müslümanların zerre kadar imanı olanların hepsi sonunda, hatta çok zaman cehennemde kaldıktan sonra bile merhamete kavuşacaktır. Fakat rahmete, merhamete kavuşabilmek için ölürken de imanı kurtarmak şarttır buyuruyor. İmanı kurtarabilmek için de İslamiyet'in emirlerine saygılı olmak, ona dikkat etmek, yerine getirmek, gayret etmek lazım buyuruyor efendim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yarın yeniden sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalınız.